Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni bir paylaşım geldi. Erkan Meriç bu paylaşımında yaptığı röportaj hakkında konuştu. Çok güzel, çok samimi bir röportaj olduğunu söyledi ve fanların Erkan Meriç ve Erkan Meriç'in Savaşçı dizisinde canlandırdığı Bektaş Subaşı karakteri hakkında sorduğu soruları cevapladı. Herkesin çok merak ettiği sorular bunlar. Çok eminiz, çok da sabırsızlanıyoruz. Arkadaşlar, en çok da bizleri Erkan Meriç'in Savaşçı dizisinde oynadığı karakter olan Bektaş Subaşı karakteri meraklandırıyor. Sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Erkan Meriç'in röportajı bittikte, tam hali izleyicilere sunuldukta sizlerle paylaşacağız. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.